Uf ya var ya, böyle bu havada olmaz artık, şu zombilerle de artık iyice anlaştık, iyice arkadaş olduk ya. Neyse ben şöyle hızlıcana da fakirin yanına doğru gideyim şöyle hızlıcana. Neyse. Arkadaşlar videoyu kısa süreliğine durduruyorum. Arkadaşlar sizden ricam şu an videoyu beğenmeniz. Hadi bakalım arkadaşlar, bu videoya yüz like gelir mi? Hadi bakalım hedefleyelim. Ve arkadaşlar abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Eğer abone olursanız arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi ekranda kanalda böyle abone olduğu kişilerin ismi her videoda görükülüyor arkadaşlar. Hadi bakalım abone olun ve her videoda böyle abone olduğunuz isimleri görün arkadaşlar. Kendi isminizi de burada görebilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, hadi bakalım abone olun. Abone olanlara buradan teşekkür ediyorum. Videoya devam edelim. Şöyle kapıyı açalım, geriyi kapatalım. İnşallah bugün zombi istilası da olmaz. Arkadaşlar siz mi geldiniz? Çabuk şu anda kanalıma abone olup videoyu beğenip like atın arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bunları yapın. Eğer bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şöyle ha, fakir de buradaymış arkadaşlar. Fakir gireyim mi birader?
Gir birader gir gel.
Tamamdır arkadaşlar, fakirin yanına da geldik. Fakir birader nasılsın?
İyiyim birader ya, sen nasılsın ya?
Ya vallahi ne olsun birader ya. Sen nasılsın yenge?
Vallahi ne olsun ya, hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Vallahi benim de canım sıkıldı, öyle geziyordum da bir size geleyim dedim ya. Vallahi havalar nasıl peki? Bugün zombi yok değil mi birader?
Yok birader ya, vallahi ben de aradım da bulamadım herhalde, bugün iyi kafa rahat ya.
Tamamdır birader ya. Vallahi var ya artık her gün her gün böyle olmaz ya. Şöyle sağa sola bir bakalım arkadaşlar. Tamamdır. Bence on numara arkadaşlar. Kimse de yok. Vallahi Allah mutluyuz birader. Zombilerden kurtulmuşuz vallahi.
Vallahi iyi oldu ya.
E birader bugün ne yapacağız anlat bakalım.
Ya birader ne yapalım ya, şu doktora bir gidelim bakalım birader ya, benim biraz kafam ağrıyor da ya.
Ya, tamam birader hadi gidelim o zaman, bekletmeyelim. Sıra falan vardır şimdiki ya. Yenge biz gidip geleceğiz tamam mı? Hadi gel fakir gidelim. Şu evine de bir kapı yaptıramadım birader ya. Nereye gittin birader? Ha burada mıydın ya? Nereye geldin birader ya?
Ben gelirim birader ya.
Neyse hadi gidelim birader. Kafana nereye vurduysan artık arkadaşlar var ya, sizler de şu an kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle fakirin de geldiğini görüyorsunuz. <laughs> Yavaş yavaş geliyor o da. Vallahi kafası ağrıyormuş arkadaşlar. Hadi bakalım biz oraya gidene kadar şu anda bir yorum yazın. Bu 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 e, videonun şifresi ne olsun ki ya? Bakalım bakalım ne olsun. Ha buldum birader. Bu yorumuş, bu şifre bu kanalın. Konuşamıyorum ya. Bu kanalın şimdi bu video var ya birader. Şifresi ne olsun biliyor musun birader?
Ne olsun birader?
Fakir olsun fakir.
Vallahi mı birader? Vallahi mutlu oldum ya.
Tamam gel bakalım şu doktora bir gidelim. Şöyle hızlıca koşalım arkadaşlar. Doktora doğru şöyle hızlı hızlı gidelim. Oo kapkaranlık arkadaşlar. Şöyle gidelim. Ee, doktor yok galiba birader ya. Şöyle bir gidelim hızlıca. Ben bir doktoru da arayayım birader. Hızlıca gelir şimdik. Tamam birader, doktor da şöyle geldi. Merhabalar doktor bey, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? İsminiz neydi acaba?
Benim ismim Mantar, sizin isminiz neydi?
Benim adım da Mantar Kız.
Oo ne kadar güzel birader, gördün mü?
Gördüm birader ya, vallahi var ya beraber böyle iyi yakışıyorsunuz ha.
Birader saçmalama ya. Şimdi sen sıkıntını anlat doktor hanımefendiye böyle.
Evet, sıkıntınız neydi acaba?
Ya bizim fakirin böyle kafası ağrıyormuş da neden bilmiyoruz. Bir bakar mısınız ya?
Şöyle bakalım biz hemen şöyle Fakir Bey.
Tamamdır. Ee, sizin kafanızda böyle bir yere mi çarptınız? Vallahi gece yatarken çarptıydım, ondan ne arıyormuş ya.
Ulan fakir, ulan fakir. Tamamdır o zaman, bize bir krem falan mı vereceksiniz, ne olacak?
Yok, o zamanla geçerdir, şimdilik sıkıntı yok.
Ha öyle mi? Tamamdır birader, duydun.
Duydum birader de bir sıkıntımız var ya.
Nasıl bir sıkıntı birader?
Ee, kafam ağrıyor, kafam ağrıyor, yardım edin.
Ne yine zombi geldi ya. Tamamdır ya.
Yardım edin, kafam ağrıyor.
Gel fakir şuna yardım edelim biz ya. Gitmesin bir yere. Uf ya, uf ya, bunun kafası yine niye ağrıyor?
Kafam ağrıyor, yardım edin ne olur, bir şey yapmayacağım.
Ciddi misin ya?
Evet, ne istiyorsanız yaparım, kafam ağrıyor, kurtarın yeter.
Tamamdır şimdi var ya sen güneştesin diye öyledir. Şöyle geç bakalım beş dakika şuraya. Gel birader.
İşe yaradı vallahi, işe yaradı o zaman. Oo, ne yaptın bana?
Ben sana şöyle anlatayım. Var ya sen güneşe çıkıyorsun ya, bak güneş sana zararlı. Sen var ya bak şuraya var ya, gördün mü? Senin yeni evin burası olsun.
Oley, yeni evim burası. Gideyim de bir yatayım.
Ulan birader var ya şuna bir bak ya. Mutlu oldu birader. İnşallah var ya hiçbir şey yapmaz da artık barışırız. Akşamları çıkar birader, bak gündüzleri gidiyor. Aa adam yatmaya mı başladı?
Şş, aa.
Birader adam horluyor. Hadi gidelim biz ya, şöyle hızlıca gidelim. Ulan arkadaşlar yine zombiyle karşılaştık. Şuna bak ya. Fakir gel birader gel ya. Ne kadar uyuşuk adamsın.
Ne oldu birader ya, kafam ağrıyor, bekle beş dakika.
Birader zombi bir şey demişti, hatırlıyor musun birader?
Ne dedi birader?
Eğer beni iyileştirirseniz ne dilerseniz dileyin benden. Bu zombinin böyle özel güçleri falan mı var birader ya?
Vallahi olabilir birader ya. Var ya ne olmak istiyorsun sen en fazla?
Vallahi bana bakma birader, senin hayalin ne? Birader.
Birader bizim adam var ya, bizim çocuk var ya, her gün böyle bir şey izliyor ya. Benten izliyor birader, o Benten saatinden olmasını isterdim ya. Vallahi var ya öyle takılmak isterdim birader ya.
Ulan birader, ulan birader çocuk gibisin ya. <laughs> Vallahi arkadaşlar kaç yaşa, yaşına gelmiş hala benten olacağım diyor ya.
Ne var birader, olamaz mıyım ya?
Olursun birader, gel bakalım şu zombiyi bir uyandırdık mı var ya her şeyi yaparız. Şimdi gidelim Miray yengeye bir söyleyelim, senin kafanı böyle bir, böyle bir şey vursun da birader iyice kafanı ağrısın senin. Şöyle gidelim arkadaşlar, gördüğünüz gibi fakirde var ya değişik değişik şeyler yapacağız. Bakalım zombiden uyansan fakir şeyi isteyecek arkadaşlar. Benten saat isteyecek. Bakalım arkadaşlar sizce ne istemeli arkadaşlar? Şu anda yorumlara yazarsanız biz de bakmış oluruz. Yenge yenge biz geldik. Fakir var ya böyle başı ağrıyormuş ya. Vallahi o şeydenmiş ya herhalde, bir yere vurmuş kafasını.
Aa iyi o zaman, korkmuştum ya.
Ee, sıkıntı yok da Benten şimdi biz de bir şey olduk. Benten olmak istiyor.
Ne fakir Benten mi olmak istiyorsun? Bunun kafası iyice gitmiş herhalde ya. Bir tane daha vursak düzelir mi acaba?
Ben de tam onu diyordum ya. Şuna bak, kafaya baksana arkadaşlar. Şöyle kafam olur ya.
Ne var birader benim kafamda ya, sen kendi kafana bak ya.
Benim kafamda ne var arkadaşlar? Benim kafam on numara dümdüz bak birader. Sen saçını bir tara arkadaşlar. Bak sana hiç saçını taramıyor bak.
Birader bu zombi ne zaman uyanacak ki?
Vallahi ne bileyim birader ya, gidip baksak mı bir ya?
Hadi gidelim bakalım birader, şöyle hızlıca da bir zombiye şöyle gidelim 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 şöyle. Hastaneye hızlıca gidelim arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım bak yorumlara yazarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Arkamızdan da fakir geliyor bak, yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Bak nereye gitti? Ha ne ara geldi birader?
Koştum birader ya.
Ulan var ya birader var ya korkutuyorsun beni ya. Şöyle gidelim, zombi ne yapmış hemen bir bakalım şöyle, zombi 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 adam zombi adam. Şöyle gidelim. He? Birader zombi gitmiş birader ya.
Nereye gitti birader bu yine ya?
Yapacak bir şey yok birader, gidelim o zaman ya.
Aa, yukarıdayım. Bakın bana.
Aa orada ne işin var?
Geliyorum. Hop şöyle atlayayım mı? Ama var ya bir şey olmaz bana. Hop şöyle atladım.
Aa, hoş geldin ya. Şimdi zombi kardeş hatırlıyorsun değil mi? Bize bir sözün vardı.
Ne sözü?
Ama bak bizi böyle iyileştirecektin böyle, bak fakir iyileştirdikten sonra bir şey yapacaktınız bana.
Ha doğru. Ne istiyorsunuz söyleyin bakalım.
Vallahi biz var ya fakirle Benten saati istiyoruz ya. Fakir Benten'e dönüşsün.
Bir dileğimiz daha var. Şurayı kırın vallahi hiçbir şey olamıyorum. Geçemiyorum ya.
Tamam da sen fakir şeye çevir şimdilik Benten'e, tamam mı? Vallahi istediğin her şeyi yapacağız.
Tamamdır o zaman. Böyle dönüştürdüm. Tamamdır, ben gidiyorum.
Oo cidden gitti birader. Sen dönüştün mü birader? Ha bu ne birader, bu ne tip?
Vallahi dönüştüm birader ya. Oley ya.
Ya ulan birader bir gidelim bakalım, gel şöyle. Ulan arkadaşlar şu tipe bir bakın ya. Benten'e dönüşmüş arkadaşlar ya.
Vallahi yaptı birader ya. Vallahi benten oldum ya.
Ulan fakir, ulan fakir. Gel bakalım seni şöyle bir Mira ile gösterelim birader. E birader çalışıyor mu peki o saat?
Sahte birader bu saat ya. Vallahi zombi bizi kaldırdı ama böyle de güzel.
Ulan fakir. Arkadaşlar neyse şu anda videoyu yavaş yavaş bitirelim arkadaşlar. Sizce gelecek bölümde fakirin gerçek saati olsun mu olmasın, bunları da yoruma yazın arkadaşlar. Eğer olsun diyorsanız fakir böyle Benten'e dönüşecek arkadaşlar ve dört kol olacak, kristal olacak, böyle hızlı hızlı cüceye falan dönüşecek arkadaşlar. Eğer bunları istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım kaç like olacak arkadaşlar. Eğer like atarsanız da var ya çok hızlı video çekeceğiz arkadaşlar. Fakir ve daha çok fazla karaktere dönüşebilecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şu an sağda solda iki tane video çıktı arkadaşlar. Onlara tıklayarak da fakir ve bize destek çıkabilirsiniz değil mi fakir?
Aynen arkadaşlar, şu an sağdaki ve soldaki videolara tıklayın arkadaşlar. Hadi bakalım.
Aynen arkadaşlar, hadi bakalım arkadaşlar. Fakir ve beni seviyorsanız sağdaki ve soldaki videolara tıklarsınız ve like atarsınız. Hadi bakalım.